Arkadaşlar esnet yani flex komutunu göreceğiz. Şurada bulabilirsiniz komutu. Ya da gelip kişiselleştir, komutlar, unsurlar deyip şuradan bulup buraya taşıyabilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi. Burada şu anda yok ama olmayan komutları gelip buradan taşıyabilirsiniz. Bunun için hemen bir örnek yapıyorum. Bir dikdörtgen aldım. Şöyle aynı hizadan bir dikdörtgen daha çizdim. Ve bunu ne yapıyorum? Döndüreceğim. Ve döndürme eksenim şu olsun. Ve döndürülecek kontürler şu olsun. Okey dedim. Bunu gelip aynalıyorum. Komutları gördüğümüz için örnek yapması daha kolay oluyor. Aynalanacak yüze göre aynalıyorum bakın bu sefer. Unsurlarım da şu ve şu olsun. Döndür seçti zaten. Okey diyorum. Bakın hemen aynaladı. Ve gelip şuraya bir sketch açıyorum. Karşıma aldım. Merkezden bir dikdörtgen. Şuraya, köşelere kanallar açıyorum. Ölçülü yapmıyorum. Göz kararı. Evet. Şu şekilde kanallar açtım. Ve bunu gelip kes diyorum. Şu okla boydan boya karşı tarafa kadar götürüyorum. Böyle bir şeklim var. Ve esnet komutum aktif oldu. Gelip esnete tıklıyorum. Bakın. Birincisi bükmek. Şu yüzeye şeklimi seçtim ve hemen yüzeyler açıldı. Herhangi bir yüzeyi tutup istediğim yöne, pardon, şuradan istediğim yöne aşağı veya yukarı büküp bırakıyorum. Okey dedim. Bakın gördüğünüz gibi şeklimi büktü. Biraz bilgisayar zorlanıyor bu komutta, esnet komutunda. Bu revolve'la yapılabilecek bir komut değil. Birçok alt seçeneği var zaten. Bükmek kısmı bu şekilde. Geliyorum. Unsur düzenle. Bükmekten vazgeçtim. Bükme diyorum. Yine şeklimi tutuyorum. Bakın. Çeviriyorum. Gördüğünüz gibi. Şu işaret çıktığı gibi.
Bakın sonuçlara dikkat edin. Bakın matkap veya vida, matkap uçlarında ve vida çizerken kullanılabilecek bir komut. Gördüğünüz gibi ikinci bükme şekilde bu sonucu verdi. Geliyorum tekrar unsur düzenle ve üçüncü esneme girdisine, pardon, sivrilmeye geliyorum. Bakın. Aynı draft gibi parçayı istediğiniz yönde daraltıp genişletebiliyorsunuz arkadaşlar. Draft komutumuza, yani şuradaki draft komutumuza çok benziyor. OK dedim. Bakın kale gibi bir şekil oluştu. Ve gelip son olarak unsur düzenle diyorum ve esneme diyorum. Yani stretch tutuyorum. Bakın parçayı istediğiniz yönde oranlı olarak uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Yani parçayı oranlı olarak derken büyüttüğünüz zaman şurası da şurası da ve şu üç kısımda büyüyor. Küçülttüğünüz zaman da üç kısımda aynı şekilde küçülmüş oluyor arkadaşlar. Bakın zorlanıyor gördüğünüz gibi okey'e verdiğimde. Yani bilgisayarı en çok zorlayan, en çok yoran komutlardan biridir esnet komutu. Bu şekilde sonuçlar vardır arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.